Merhaba, sizlere daha önceden Zoom'un nasıl kurulacağını anlatmıştım. Şimdi de genel olarak Zoom nasıl kullanılır ondan bahsetmek istiyorum. Çok kolay kullanımı ama bir iki püf noktasını da belirtmek için hızlıca kullanımına geçelim. Öncelikle toplantıyı yöneten ya da dersi yöneten öğretmen olarak Zoom'u nasıl kullanacağınızı göstereceğim. Zoom uygulamasını açıyorsunuz. Normalde sizin bir e, toplantı numaranız var. Aynı zamanda gördüğünüz gibi benim personal I D'm, yani kişisel numaramda kullanın ya da yeni bir toplantı da açabilirsiniz. Kişisel numaramda ben bir toplantı başlatayım diyorum ve tıklıyorum. Kişisel numaranızda değil de farklı bir numarada da, yani yeni bir toplantı odası da açabilirsiniz. Sesle bağlan diyor. Şimdi bağlantıyı yapmayacağım kayıt yaptığım için. Toplantı odasını açtık. Bu bizim kişisel toplantı odamız. Gördüğünüz gibi numarası üç yüz elli dört dokuz yüz seksen dört on üç altmış dört. Yukarıya baktığınız zaman burada da bu numarayı da görebiliyorsunuz. Yani bu adres, bu linki paylaşmanız ya da numarayı paylaşmanız aslında toplantıya katılacakların katılmasını sağlar. Bu e, toplantı numarasını ya da linki tıklayanlar eğer bilgisayarlarında Zoom kuruluysa rahatlıkla bağlanacaktır. Şu anda ben bir kişi var toplantıda, tıklayıp detayları görebiliyorum. Benim host, yani toplantıyı yöneten kişi. Şimdi ben başka bir bilgisayardan bu toplantıya katılım yapacağım. Toplantı numarasını yazdım, bağlanıyorum ve gördüğünüz gibi diğer katılımcı geldi. Ve videosu da kapalı. Burada toplantıyı yöneten kişi olarak daha çok yetkiniz var. Çünkü mesela örneğin sesle bağlantı yapayım diğer tarafta. Gördüğünüz gibi bu kişi konuşuyor. Çünkü ben yan tarafta o bilgisayarın mikrofonunu da e, yapabiliyorum. Ve bu kişinin sesini kesebilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu anda o kişi artık konuşsa da sesi toplantıya gelmiyor. Toplantıya katılan diğer kişiler de duyamaz duruma geliyor. Yani öğretmenseniz, toplantıyı yöneten kişiyseniz buradaki öğrencilerin hepsini kapatabilir. Burada mute all dediğimiz herkesi sessize al diyebiliriz. Ve sessize alırken kişilerin kendini tekrar sesliye almaya izin verecek misiniz, vermeyecek misiniz? Buna da karar verebilirsiniz. Eğer bunu kaldırırsanız siz açmadığınız sürece kimse konuşamaz. Böyle bir e, özellik var. Eğer izin verirseniz evet herkesi sessize alırsınız ama diğer kişiler kendi isminin yanında sesi kaldır deyip tekrar sesi kaldırıp e, sesini toplantıya iletebilir. Aynı şey e, görseller için de mümkün. E, bu kişinin videoyu açmasını isteyebilirsiniz.
Örneğin öbür tarafa e, toplantının yöneticisi videonuzu açmasını dedi diye seçenek gitti. Evet, videoyu açtım <laughs> örneğin gördüğünüz gibi. Ama çok da çekici bir ortam olmadığı için diyelim ki videoyu kapatayım. Bunun şekilde ekranınızı paylaşabilirsiniz. Gördüğünüz gibi e, her aynı anda bir kişi paylaşabilir ekranı biliyor ya da birden fazla kişi paylaşabilir. Burada katılımcıları zaten sırayla göreceksiniz. Daha fazla özellik var. Ee, yeni katılan kullanıcılar sessiz olarak giriş yapsın. Yani girer girmez mikrofonları kapalı hale gelebilir. Ee, burada demin seçtiğimiz gibi katılımcılar kendilerini sesini, kendi seslerini açabilirler mi? Yani katılımcılar isimlerini değiştirebilirler mi? Rename edebilir mi? İsim değiştirebilir mi? Giriş ve çıkışlarda ses olsun. Mesela toplantıya sonradan birisi katıldığı zaman size bir ses ile, işte bir e, zil sesiyle uyarı gelebilir. Toplantıyı kilitleyebilirsiniz. Bu da yeni katılımcı girmesini engeller. Bunları kendi ihtiyacınıza göre kullanabilirsiniz. Record, yani toplantıyı kaydedebiliyorsunuz. Bunu e, kullanıcılar da yapabiliyor. Aynı şey kullanıcılarda da mevcut bir şey. Chat yapabiliyorsunuz. Yani konuşabiliyorsunuz. Chat dediğiniz zaman chat ekranı çıkıyor. Ve burada yazdığınız yazı, örneğin merhaba yazdınız. Herkese gidebilir. İsterseniz buradan bir e, katılımcı seçip sadece o kişiye bir mesaj atabilirsiniz. Gördüğünüz gibi herkese merhaba dedim. Ve aynı chatte diğer taraftan e, kullanıcı da aynı şekilde sadece herkese gönderebilir ya da sadece size gönderebilir. Bu şekilde chatleşmek mümkün. Kullanıcı tarafından bir test mesajı attım. Gördüğünüz gibi İlker yazdı ve herkese yazdı. Diyelim ki İlker sadece yöneticiye yazsaydı, yöneticiye yazdığında da privately diyor. Yani size özel geldi bu mesaj olarak göreceksiniz. Bu chatte kullanışlı bir şey. Chat ekranını açıp kapatabiliyorsunuz bu şekilde. Kullanacaksınız. Invite deyip yeni kişileri e, çağırabilirsiniz. E-mail deyip e-mailinizden e, gönderebilirsiniz. Ya da invitation U R L, yani copy invitation, daveti kopyalayabilir ya da adresi kopyalayıp paylaşabilirsiniz. En yaygın paylaşım yöntemi de WhatsApp'tan. Linke tıklandığı zaman bilgisayar destekliyorsa, bilgisayara Zoom kuruluysa zaten saniyeler içinde kullanıcı katılabiliyor. Ben kendi videomu açabilirim burada. Integrate kamera. Kendi videomu da açıp göstereyim hızlıca. Böylece katılımcılar Video görmeye başlar. Şu anda videoyu açamıyorum çünkü kayıt yapıyorum. Videom kullanılmakta. Ee, ses ayarları yapılabiliyor. Onun dışında bir de ekranı paylaşabiliyoruz. Bu da güzel bir şey. Gördüğünüz gibi ekran paylaşırken herhangi bir pencereyi seçebilirsiniz. E, tüm ekran olabilir. Whiteboard bile var. Whiteboard'u ben denemedim. Deneyelim. Beyaz tahta açılıyor. Gördüğünüz gibi çok güzel. Özellikle öğretmenler için direkt buraya bir yazı yazılabilir. Yani gördüğünüz gibi oklar falan çizilebiliyor. Şekiller çizilebiliyor. Yazı yazılabiliyor. Direkt ee, şey, gayet kullanışlı bir beyaz tahta ortaya çıkıyor. Bu kullanıcılarda tüm ekran e, çıktığı için gayet e, beyaz bir tahtaya öğretmen yazı yazıyormuş gibi oluyor. Gördüğünüz gibi bayağı kullanışlı. Şuradan seçebiliyorsunuz. Paylaşımı kesip kesin derseniz beyaz tahtadan çıktık örneğin. Başka neler yapılabilir? Ekranımı paylaşıyor olabilirim. Ya da başka bir pencereyi. Şurada browser penceresi vardı. Gördüğünüz gibi şu anda ben web sitemde dolaşıyorum. Ve web sitemi şu anda bu pencereyi görüyor kullanıcılar. Bu pencereyi gördüğü için aşağıda gördüğünüz gibi benim bilgisayarımda işte Excel açık. Mesela tıklıyorum Excel'i ama ne diyor? Bu ekran paylaşılmıyor diyor. Bu pencereden çıkın. Çünkü bu e, ekran paylaşılmıyor. Ben neden? Sadece tarayıcı ekranını paylaşmayı seçtim. Bütün bilgisayarımı paylaşmayı seçtim. Eğer bütün bilgisayarımı paylaşmayı seçseydim, onu da yapalım. Gördüğünüz gibi ekran diyor. Bunu paylaşalım. E şimdi neyi seçersem seçeyim. Excel'e girersem Excel gözüküyor. Tarayıcıya girersem tarayıcı gözüküyor. Tüm ekran e, gözüküyor. Pause share dersem gördüğünüz gibi şu anda hangi ekrandaysam o ekran herkesin, katılımcıların sayfasında donmuş durumda kaldı. Mesela bir konu anlatırken bu şekilde özellikle de bir videolu bir konuda durdurmak mümkün. Yani ben şu anda mesela dolaşıyorum ama herkes o pause ettiğim bu ekranı görüyor. Özellikler çok güzel. Özellikle beyaz tahta ya da herhangi bir uygulamayı paylaşabilmeniz e, gayet güzel. Bilgisayarınızdaki sesi de paylaşabilirsiniz. Yani bu ne demektir? Bir video oynatırsanız o videonun sesi de gider. E, gayet kullanışlı bir şekilde kullanabilirsiniz. Herkesin biraz önce görmüştük. Video açıldığı zaman burada görüyorsunuz. Birden fazla kişi katıldığı zaman parçalara bölebiliyorsunuz. Ee, istediğiniz kişinin görüntüsünü gene buradan videosunu kapatabilirsiniz.
Video açmasını isteyebilirsiniz. Yönetici olarak e, yapabilirsiniz. Kaydetmesine izin verebilirsiniz ve katılımcı ekranından kaldırabilirsiniz. Yani toplantıdan bu kişiyi çıkartabilirsiniz. Chat derseniz özellikle bu kişiyle chat açabilirsiniz. Gördüğünüz gibi direkt bu kişiye özel mesaj çıktı ve gönderdiğiniz kişi privately, yani özel. Bu privately yazan mesajlar sadece yazanla gönderilen kişi arasında olan mesajlardır. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi e, video paylaşımı, ekran paylaşımı, beyaz tahta, katılımcıları yönetim özellikleri sayesinde Zoom aslında oldukça kullanışlı. Aynı zamanda e, öğretmenseniz tüm bir toplantıyı, işte dersi baştan sona kaydedebilir. Kaydet dediğiniz zaman ne kadar kaydediyor ya da istediğiniz zaman durdurabilirsiniz kaydı. Toplantı bittiği zaman, ders bittiği zaman end meeting de toplantıyı bitirebiliyorsunuz. Burada herkes için bitirebilirsiniz. Sonra artık kimse kalamaz toplantı odasında. Ya da siz odadan çıkabilirsiniz. Kalanlar isterse kendi aralarında görüşmeye ya da yazışmaya devam edebilir. Ama end meeting for all, yani herkes için bitir dediğiniz zaman artık o toplantı odası ortadan kalkmış demektir ve herkes dışarı çıkartılır. Bu şekilde Zoom'u rahatlıkla kullanabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Benzer yardımcı uygulamaların videolarını da çekmek istiyorum. Kanalımı beğenir ve takip ederseniz haberdar olursunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.